Merhaba arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brookhaven Roleplay oynayacağız. Şimdi sabah sabahın altısı ya da yedisi. Kargalar kahvaltısı bile etmiştir şu an. Aha, şuna bakın, kendi kendine hareket eden bir araba. Nereye götürüyorsun beni araba kardeş? Dur dur. Dört dönüyoruz şu an. Farkında mısınız? Bunu kim kontrol ediyor? Ana mafya babası bu. Neyse, şimdi kendimize ah, bari limuzini ele geçireyim. Yim. <laughs> Hoppa, nereye kayboldu bu limuzin ya? Allah Allah. Neyse, biraz çocuk parkında oynayalım, sonra kendimize ait bir yer buluruz. Voho! Çok iyi. Uçuyorum. Çocuk olmak çok güzel. Onun kıymetini bilin sevgili çocuklar, tamam mı? Voho! Biraz daha hızlansam uçarım herhalde. Voho! Şimdi atlayacağım. Voho! Çok güzel. Oha, su parkı bile var ya. Hadi ona da binelim. Voho! Otelde de su parkta kaydıraklara binmiştim. Çok eğlenmiştim. Oh! Ferah ferah. Bugün hava çok sıcak ya. Kavrulduk resmen. Şimdi vay, tüneller. Eskiden ben de bunlarla kayardım. Neyse, ana konudan sapmayalım. Şimdi biraz kendimize bir ev bulmaya çalışalım. Hmm, nereden bulabiliriz? Şimdi ev bulmak için house butonuna tıklıyorsunuz. Ve dürbüne basıyorsunuz. Satılık evler vardır. Şimdi, şimdi Go'ya basıyoruz ve ev tıklıyoruz. Evinizi değişmesi için on dakika beklemelisiniz diyor. İstediğiniz evi seçebiliyorsunuz. Mesela şimdi şey, ben en çok e, buna, buna bayıldım. İşte yeni evimize hoş geldiniz. Burada yatak odam var. Işıklı çubuklar var. Açık havada bir banyo bile var. Oo, mis gibi. Du- duşumuz bile var.
Oh oh. Derya derya. He hayat ne güzel. Ağaçlar ne güzel, su ne güzel. Burada da kıyafet dolabımız var arkadaşlar. Burada da aynamız var. Ne kadar yakışıklı olduğunuzu görebilirsiniz. Şimdi diğer odaları tanıtalım arkadaşlar. Bu, bu burada da el yıkama tuvaletimiz var. Lavabomuz var, tuvaletimiz var. İkinci bir duşumuz var. Biri tükenirse diğerini kullanabilmek için. Şimdi burada da yatak odamız var. Ranzalı iki yatak var. İki yatağımız var çünkü birisi kırılırsa diğerinde uyuyabilmek için. Şimdi diğer odaları tanıtalım. Burası tavan arası. Hiçbir şey yoktur burada. Hmm, şimdi alt kattakileri tanıtalım. Burada ocağımız var, lavabomuz var, fırınımız var, mikrodalgamız var, ızgaramız var. Burada da altta da yatak odamız var. Üç tane yatak odam var. Bildiğiniz gibi çok yatakları çok çok ama çok seviyorum. Biliyorsunuz sevgili takipçilerim. Burada da lavabomuz var. İki tane lavabo. Birisi de sızıntı yaparsa diğerini kullanabilmemiz için tabii. Neden tekrarlıyorum? Burada da bahçemiz var. Balkonumuz yani. Burada da bahçemiz var. Gördüğünüz gibi evimizi de tanımış oldunuz. Şimdi bir yerden para kazanmamız lazım. E, tabii önce bir araba almamız lazım tabii. Hmm. Ben bu arabaya bayıldım. Şimdi biraz etrafı turlayalım. Açılın. Mavi araba geliyor. Ah. Önüne baksana, ehliyetini kasaptan mı aldın salak? Arkadaşlar dikkat etmelisiniz çünkü burada arabalar çok fena çarpıyor. Pekala. Şimdi nerelere dolaşabiliriz bakalım. Jackson Mahallesi'ne bir gidelim. O şimdi bu burada okul var. Futbol sahası var. Mbappe, Cristiano Ronaldo burada çok oynarmış. Burada da okul var. Yedi bela Hüsnü yaşarmış burada. Şimdi burada köprüden geçiyoruz. O kadar yüksektir ki yüksekten korkanın bu köprüden geçmemesi rica olunur. Şimdi Camp Class R D'den geçelim. Oo, burada bir çiftlik varmış arkadaşlar.
Bakın. Bir bakalım şuraya. Çiftlikte neler varmış. Hmm. Şuna bakın. Saat de öğlen olmuş. Artık işe geçmem gerek. İş arıyor. Nasıl iş bulabiliriz? Neyse biraz daha dolanalım önce. Hmm. Vın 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 vın. Ha ha. Ha ha. Acaba şimdi burada da işçileri seçme zamanı geldi. Şimdi bu avatarı tıkladığınızda da istediğiniz işi seç biliyorsunuz. Hmm, öncelikle mesela şey olsun, Burger Bum. Şimdi Burger Bum'a Burger Bum'a gitmeliyiz. Hmm, Burger Bum neresi acaba, bir bakalım. Dur, burası olabilir. Burası olabilir mi? O Burger Bar'mış. Yanlış okumuşum. Hadi başlayalım bakalım. Gel vatandaş gel. Çok lezzetli yemekler geldi. De. Ay. Ha, bir müşteri mi geldi yoksa? Şimdi işi nasıl yapıyoruz size gö- onu göstereceğiz sevgili takipçilerim. Merhaba. Burger Bar'ını denemek ister misiniz? Burger Bar'ını denemek ister misiniz diye soruyorum. Burger Bar'ını denemek ister misiniz diye sordum. Ne? Beni işten attıracaksınız.
Al işte, ne yaptın senin yüzsüz şoför. Patron beni kovacak senin yüzünden. Heh, şansıma tam da kapım karşımdaymış. Burnumun dibine ışınlandı valla. Hoppala, bu sesler ne be? Burger bar. Burger bar. Bar nerede? Hmm. Ha, iki tane sipariş aldım. Şimdi onları evlerine götürelim. Hmm. Arabayla daha hızlı gidebiliriz. Bu sefer mor arabayı seçeceğim. O çok hoşuma gidiyor çünkü. Hmm. Hadi gidelim ve o siparişi teslim edelim. Altıya kadar yetiştirmeliyim yoksa patron beni kovacak. Eh, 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 eh. Eh. Hayır, köprüden çıkmamalıyım. Yoksa yokuşa düşerim. Apa. Apartman nerede ya? Çok uzaklaşıyorum. Tam şu sola dönüp aşağı inmeliyim. Belki daireler oralardadır. Haydi. Din neredesiniz? Neredesiniz? Hayır ya, altı oldu saat. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi işten de kovuldum. Şimdi sokaklarda eşek gibi sürünüyorum. <laughs> Duşun altında biraz ağlayayım. <laughs> Dur, can kurtaran olabilirim.
Hey, siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz? Durun. Defolun gidin hemen. Durun gidin keskin nişancılar. İmansızlar. Sızlar. İmansızlar. Ellerinizi yasaklayayım da görün. Arkadaşlar ev nasıl yasaklanır onu göstereceğim sizlere. Seninkini de ba- evinizi basak yasaklayayım. Yedim sizi. Bir can kurtarana bulaşmanın bedeli ağır olur. Arabanızı çalayım da görün siz, siz aynısızlar. Ha ha. Ödeşme zamanı serseriler. Ha ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ha bir de yorum yapmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Mua.